Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem tadıyla buhara pilavı tarifi vereceğiz. Gerçekten doyum olmayacak. Hemen malzemelere geçiyorum. iki yüz gram kuzu kuşbaşımız var. bir buçuk su bardağı pirincimiz var. iki adet soğanımız var. iki adet havucumuz var. Kendi damak tadınıza göre koyabileceğiniz tuzumuz var. bir çorba kaşığı domates salçamız var. bir çorba kaşığı tereyağımız var. bir tatlı kaşığı karabiber ve olmazsa olmazı iki çorba kaşığı kimyonumuz var ve iki çorba kaşığı da zeytinyağı ekleyeceğiz. Hemen şimdi yapımına geçmek istiyorum. Bu arada pirinçlerimi önceden kaynar suda beklettim. Öncelikle zeytinyağımı ekliyorum. Şimdi kuzu kuşbaşıları ekleyeceğim. Tam pişirmiyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çünkü havuç ve soğanla ayrıca pişecek. Şimdi havuçlarımı ekliyorum. Şöyle bir yayıyorum, karıştırıyorum, üstünü kapatıyorum. Evet, havuçlarım da yarım pişti. Onu da tam pişirmiyorum. Etim de tam pişmedi. Soğanımı ekleyeceğim. Hepsi beraber pişecek arkadaşlar. Evet, şimdi soğanımı da ekliyorum. İyice karıştırıp üstünü kapatacağım. Bu arada hepsini iri iri doğradık. Pilavın içinde gözükmesini istiyoruz. Şöyle karıştırdım. Üstünü kapatacağım şimdi. Evet. Şöyle hafif pişmiş. Yine bir karıştırıp tekrar üstünü kapatacağım arkadaşlar. Hepsi tam pişene kadar. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Şimdi tekrar üstünü kapatıyorum. Evet, tüm malzemelerim şimdi tamamen pişti. Şöyle bir karıştırdım. Salçamı ekleyeceğim şimdi. Salçamı kavuracağım içinde. Evet, salçamı da karıştırdım. Bütün malzemelerimi karıştırdım. Şimdi pirincimi ekliyorum. Pirinçlerimi de karıştıracağım.
Evet, karıştırdım. Şimdi şöyle hafif yayıyorum. Sıcak suyumu ekliyorum. Önce yarısını ekleyip karıştırıyorum yine. Sonra diğer yarısını ekliyorum. Pirinçlerimi bir parmak geçecek şekilde suyu ekledim. Ve şimdi de baharatlarımı ekliyorum. Şöyle kimyonu ekliyorum. Karabiberimi ekliyorum. Ve tuzumu ekliyorum. Tuz tamamen sizin damak tadınıza kalmış. Evet, şimdi şöyle hafiften karıştırıp kaynamasını bekliyorum. Kaynadıktan sonra altını kısıp üstünü kapatacağım. Evet, kaynadı. Şöyle bir karıştırıyorum. Üstünü kapatıyorum ve altını kısıyorum. Evet, pilavım suyunu çekti. Şöyle bir karıştırıyorum. Şöyle iyice karıştırdıktan sonra üstüne tereyağımı ekleyip bir daha karıştıracağım. Evet, altını kapattım. Tereyağını ekliyorum. Şöyle bir güzel karıştırıyorum. Şimdi şöyle bir düzleştirdim. İki kat kağıt havlu kullanıyorum. Üstünü kapatıyorum ve demlenmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir on beş dakika demlendi. Şimdi açıyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız? Harika. Şimdi servise alıyorum. Evet arkadaşlar, benim buhara pilavım hazır. Tadı muhteşem. Mutlaka deneyin ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun.